Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, buradaki sukulentlerimiz gördüğünüz gibi baya bir susamışlar. Dışarıda, garajda, girişteki saksılarım bunlar. Esintimiz çok, toprağım çok hızlı kuruyor. Bitkiler çok çabuk susuyor. Şurada şimdi şeyi gördüm. Şurada bir tane minik Albert'li bir tane trompeti oluşmuş, bakın. Kabarantısından anlıyoruz. Bunları akşam yine sulama yapmam lazım. 3 gündür hava çok rüzgarlı, 2 gün gök gürültülü oldu. Maalesef yağmurumuz ama hiç olmadı. Gürlediği kadar yağmur olmadı. Böyle bir sepiştirip geldi geçti. Şurada da ne çıkmış? Şöyle. Evet, bu saksımda da burası sulanacak. Bu saksımda da gördüğünüz gibi komik stumlar. Kışın biliyorsunuz ne kadar güzel renkleniyorlar. Bunlarda da boy uzaması oldu. Hepsi tepe çeliği alınmalık oldular. Tepeler alınıp yeniden bir köklendirmek gerekecek. Tutibanslar gördüğünüz gibi çok güzel gonca gonca oldular. Şurada şöyle, şurada da varlar. Bunlar pikruzlar. Şurada sanırım Ellen veya Mendoza. Susamışlar. Şimdi tam ayırt edemiyorum onu. Şurada arada da yine bir türüm var ama o muhtemelen bakayım Red Ruby'ye benziyor. Kabarantısı yok. Burada da yine Tutibans'ım. Bakın gonca gonca. Şurada Ghost var. Burada da yine bakın. Bu şekilde pes pembe oluyorlar kışında. Bunlar da melakolarım. Buradan bir tane Harry çıkmış. Burada da Letizyalarım. Bu da mutlaka sulanması lazım. İlerleyen saatlerde bunları da sulama yapacağım. Evet, bu saksım bayağı bir doldu taştı. Maşallah şu yaprak görevini tamamlamış ve çürümeye geçmiş ama bitkilerimde herhangi bir çok şükür çürüme, yaprak dökülmesi olmadı. Bu topraklarım çok geçirgen olduğu için burada hiç tereddüt etmeden, gözüm arkada kalmadan yağmurda bıraktım, sulama da yaptım. Çok şükür hepsi sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Şu trellislerin tombişliğine bakın maşallah. Şurada bir tane şöyle Mrs. Richards var. Şurası da Mrs. Richards. Şunların yine ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen bunlar Belki perlidir. Bunlar biraz daha açık renkteler. Burada bir tane orpet var. Bir tane de şurada var. Şurada yine bir trialisi var. Bakın tudibansların güzelliklerine. Şöyle gonca gonca. Burası çok güzel. Bunları izlemeye doyamıyorum ben. Şunu bile şu an tanıyamadım. Bu kim? Bu da çok güzel bir şey burada. Burada yine Richards'lar var. Burada bir tane Pink Trompete çıkmış. Bakın. Şu da o benim neydi? Aprikotlardan. Artık bakın bu da aprikot. Bu Ellen sanırım. Ve Raisy'ler. Raisy'ler o kadar güzel doldular ki saksıyı doldurdular ve büyük büyük rozetleri oldu. Bunların renklerini artık hayal bile edemiyorum. O kadar güzel olacaklar. Şu Luella Red. Şu da Luella Red. Şöyle diğer saksıya geçelim. Burada da yine ne var? Maşallah hiç bu kadar güzel form almamıştı Lovely Rose'larım. Yüzeyde de duruyorlar. Çok öyle derin de değiller. Yaprakları düşmüş oraya. Şu alt yaprakları almıştım önceden. Hepsi yavru yapmış. Bunlar Blood Swallow'lar arkadaşlar. Görüyorsunuz artık renklerimiz yeşil yayla gibi. <laughs> Hiç renk denen bir şey yok. Richards'lar sadece çok güzel böyle etli yapraklı. Dolgun dolgun oldular maşallah. Lovely Rose'lar öyle. Şurada bir tane Agavoides var. Romeo sanırım bu. Şöyle bakın. Romeo var. Burada da yine Luella Red var. Bakın. Lovely Rose'lar çok güzel ve bu toprağın altı kompost. Buradaki topraklarımın birçoğunda kompost var arkadaşlar. Bu sene kompostun ne kadar etkili olduğunu birebir görmüş oldum. Önceden az koyardım. Bayağı bir dolu dolu kompostları doldurdum. İnanın iki toprak arasına. Saksıların ortasında ve maşallah gördüğünüz gibi harika olmuş. Bu Hot Pink'in de burada renkli halini göreceksiniz. Ne kadar güzel olacak İnşallah. Evet, burada opalinalarım da bayağı bir güzel büyüdüler. Yani bu normalde benim kompostsuz toprakta 2 senede böyle bu boya gelirdi. Komposta hemen bir sezonda bu şekilde oldu. Minik miniklerdi, yavruydu bunlar hep buraya diktiğimde. Biliyorsunuz hep aranjman olarak oradan buradan aldım, diktim. Şu neydi? Bronze değil, öteki aklıma gelmedi. Ellen.
Çok güzel. Hepsi de yine bir tutibansımız. Burada da bakar mısınız şu formun güzelliğine maşallah. Bu kim bakalım. Bu da trompete değil. Bu da perle. Şu bunda da kabarantı yok. Şunda var ama. Şunda kabarantı var. Bu trompete. Ama bunlar ya retrobi ya da perle. Burada bir tane Kubik Frost gördüm. Şurada da bir tane trialisi var. Bir tane Harry var. Böyle çok güzeller. Şu niye çıkmış buradan? Bakalım. Buradan bir tanesi herhalde sökerken bunu buradan oynattık. <clears throat> Şu şekilde. Böyle burası da arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla bu saksım da uzun zamandır, yani burası uzun zamandır sulanmıyor. Bunlar da suya bir doymaları lazım. Burada da yine şurada Adolf'imiz var. Elinleri görüyorsunuz. Elinler çok güzel bir şekilde büyümüşler. Elinleri seviyoruz renginden dolayı. Bu da Fred'imiz. Bu iyi. Bu saksı iyi aslında. Bunu sulamaya gerek yok. Bakın şu mirineyalara bakın. Harikalar. Çok güzeller. Bunlar da pespembe oluyorlar. Maşallah güzel büyüdüler. Evet, burada da yine sıkış tepiş saksımız var. Vera Higgins. Evet, şimdi aklıma geldi. Az önce aklıma gelmemişti. Vera Higgins. Bakın şu renklerin kırmızılığına nasıl güzeller. Bu ne olmuş? Bu sadece bakın kurumuş arkadaşlar kökü. Bunu ne yapıyorum? Yeniden dikeceğim tabii ki. Evet, susuzluktan mı oldu yoksa ne oldu bilmiyorum. Kökü kurumuş. Şöyle kenara koyayım. Şurada bir tane gördüğünüz gibi bir tespihim var. Bunun ucu bucağı nerede bilmiyorum. Şuradan <laughs> evet, şurada minicik bir topçik görünüyor. Oradan çıkmış tübansın dibinde. Bir tane debi, bir tane kubikimiz var. Kubit, kubik değil. Kubit. Sonra evet, burada da böyle sanyetvelerimiz.
Şurada bir tane Curly Lux'umuz var. Bu da bayağı büyüdü burada maşallah. Şöyle dönecek olursak Dusty Rose, yine şurada da bir tane Kubit Adolfi ya da Nussbaumering, daha minik, belli değil henüz. Luella Red. Evet, şuradaki güzel kırmızı da bakın Vera, harika olmuşlar. Bu veraları kışın gördüğünüzde böyle kahverengi, hiç güzel bir renkleri olmuyor ama yazın bakın renkleri kırmızı oluyor. Onun haricinde hepsi de tombiş tombiş güzeller. Ay, elim çarptı. Evet, bir sulama yapacağım akşam. Bazılarına fazla vereceğim, bazılarına az. Bunların da dip yaprakları hep kurumuş. Şöyle. Burası da gayet hoş. Şöyle bu cimcimeler, pıtırcıklar çiçek açtılar hep. Full bembeyaz çiçeklerdi. Çok güzeldi çiçekli halleri. Burada akaulisimiz çiçek açmış. Çok güzel bir şekilde. Tutibansımız. Şurada bir yaprak var. Ağaçtan gelmiş. Şu debinin rengi ne kadar güzel kızarmış orada. Harika olmuşlar. Çok tatlı olmuşlar. Şu otu şuradan alalım. Bunlar kedileri sevdiği ot sanki. Birinde Mia'ya vermiştim, yemişti. Şu yeşilleri seviyor kediler. Evet. Burada ne var? Bu da yine trompete. Bu değil. Bu değil. Bunda kabarantı henüz yok. Bakalım. Olacak mı olmayacak mı belli değil. Oo, bir tane Luella Red var orada. Bu da güzel. Şurada bir tane kotilidon var. Şöyle devam edelim. Bakın komikstumların bazıları ne güzel formlu, renkli ama o taraftakiler çok susamış, iyice küçülmüşler, büzülmüşler. Bu saksımda öyle. Bu Tesla arkadaşlar. Bu Tesla'da bakın bayağı bir büyüdü burada. Mini miniydi yaprakları. Saksının birinde de yapraklarından almıştım. Onlar da yavruladılar hepsi. Bu şekilde bunlar da Adolfiler.
Şöyle bir tane büyük bir dastimiz var. Burada Hotspinkler var. Yine Hotspink bebekleri, Ellen var. Evet, buradan geçen gün söküm yapmıştım. Söktükten sonra buraya bir toprak ilavesi yapmam gerekiyordu. Şu krasulalar dışta kaldılar. Burayı bir elden geçirmem gerekiyordu. Geçiremedim. Hepsi de böyle dışta kaldılar. Kökler kurumuş neredeyse. Şu kim? Bakayım. Şu güzelliği ziyan etmeyeyim. Bu Red Ruby'ye benziyor. Şöyle kenara koyalım onu da. Evet, buraya acilen bir toprak doldurması yapmam lazım. Kökler dışarıda kalmış hep. Orada bir debi. Yine burada da trompeta var sanki. Evet arkadaşlar. Şurada ne var? Bu da çok susamışlar. Çok bunlara ben bayağı bir sulayana kadar burada bir tane şey var. Süperbum var. Kompost olduğu için toprak az içinde arkadaşlar, hemen alttan süzülüyor. Bayağı defalarca dönüp dönüp suluyorum burayı ben. Suyu bünyelerine çekene kadar. Düşünün yani o boydan boya böyle sulaması, dönüp dönüp sulama yapıyorum. Evet, bakın kompost olduğu için ve çökmüş. Bayağı toprağımda çökmüş. Alt yaprağımız var kuru. Evet. Yani suyu görseler çok güzel canlanacaklar tekrar. Yağmuru bekledim. Dediğim gibi yağmur yağmayınca böyle susuzluğa mahkum kaldılar. Tabii ki akşam hemen onların imdadına koşacağım arkadaşlar. Evet, bugün bu sıradaki sukulentlerimi sizlerle bir detaylı ben de gezdim. Şöyle sadece hep gelip geçiş bakıyorum. Şöyle dokunuyorum. Yumuşadıkları zaman anlıyorum susadıklarını. Ama susayınca da, biraz susuz bırakınca da böyle güzel renkleniyorlar. Bu şekilde. Çok güzeller. Hatta havai kök bile yapmışlar bazılarında. Şöyle bakın, kökler görüyorum. Şöyle kökler var. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.